İş yoğunluğundan, projelere koşturmaktan paylaşamadım ama Hatun stüdyosunu açtığını söylemeyi unuttum.
Ağzıma. <laughs>
Hayır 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 hayır, utanma.
Evet, açtık.
Evet, şimdi lanet olası ellerimi <laughs> yaptıracağım.
Evet, odun.
Açar açmaz.
Tamam, sakin bırak ellerini.
Evet. Işığı açsaydın da gözükse miydi güzelce?
Yok, ben böyle daha iyi görüyorum.
Tamam, nasıl istersen.
Acıyor mu bunlar?
Yok. Her gün akşam biz mala vuruyoruz. Acır mı? Evet, ne düşünüyorsunuz? Şöyle göstereyim mağazayı. Daha bitiremedik ama önümüzdeki aylara tamamlayacağız. Fifi Nail Studio by Semiha. Her şey ellerimizde görüyorsunuz. Masayı biz kestik. Bunu yaptık. Bunları yaptık. Hepsinin videosu var ama paylaşamadım izin alamadığımızdan. Yakında paylaşıyor olacağım. Güvenlik kamerası eski şirketimden. Klimayı çaldık. Işıklar hediye. Bunu satın aldı hatun. Alayı sıfır. Her şeyi satın aldı. Camlar temizlenecek. En son olaylar geldikten sonra da buralara biraz güncelleme yapıp daha aydınlık bir hale getireceğiz. Sen ne düşünüyorsun? Neyimiz eksik? Yapmamı istediğin bir şey var mı?
Yok.
Bitti mi?
Güzel.
Oy, bu neymiş? Arkadaşlar yaptırmayın, tehlikeli. Elinizi <laughs> doğrayabilir.
<laughs> Ama şu an dükkanı mı batıracağım?
<laughs> Şaka şaka. Vallahi acayip eğlenceliymiş.
Gıdık alırsın en fazla.
Neyse, az sonra bu ellerle toplantıya gideceğim. Bakalım bir bonus verecek mi? Temizlik önemli.
Benim ellerim sana uğur getirir.
İnanıyorum. Evet. Şu anda rahatlıyorum. Ne pislik varmış ya elimde.
Harbi ya, bu ne? Şaka şaka, bu normal.
Süper. Kapatıyorum. Bu da Nail Stüdyomuzdan ilk görüntü olsun.
Sağlıcakla kalın. <laughs>
Sağlıcakla kalın. Takip etmeyi unutmayın. Yorum yapın.
Instagram'daydım.
Instagram'dan, Facebook'tan, her yerden takip edin.
Fotoğrafları da beğenirseniz sevinirim.
Büyüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sevgilim, ah benim depresyon güzelim. Hadi gel döndür beni.
Bitti ellerim. Görüyorsunuz.
Aa keşke. Neyse ama var orada.
Ne istiyorsun?
Öncesini çekseydik.
Söyle söyle.
Ah deli sevgilim, ah benim
Nerede var?
Yok, kamera da var oradan
depresyon
Evet, kamerada before after kendiniz yapınız lütfen.
sen şey yaparsın.
O kadar <laughs> vaktimiz yok. <laughs> Yapacaktım ama avuç içi her gün tokat atmaktan MDF'ye canım. <laughs> Ne düşünüyorsunuz? Yapabiliyor mu? Demeyin sakın, yapabiliyor.
Yapabiliyor mu ne demek ya?
Böyle bir sorun var lan.
Yapabilen var mı demeliyiz.
Evet.
sevgilim.
Hazır mıyız?
Sola döndüm seni gördüm, bozuldu
Çek.
Hayır.
El ayak fotoğrafı çekilir.
ezberim. Aklım fikrim sende, bu doğru, çok özledim. Hadi gel döndür beni, bir gülüşüne bakar hepsi. Ah deli sevgilim, ah benim depresyon güzelim. Hadi gel döndür beni, bir gülüşüne bakar hepsi.
Üstüne mi sildin elini?
Yo, Fiona diyor ki
Simsiyah.
Ah deli sevgilim, ah benim depresyon güzelim.
paneli yönetim iznini verdim. Aç bakayım Facebook'u, ben bir kontrol edeyim.
Bir saniye.
Hadi gel döndür beni, gülüşüne bakar hepsi.
Ya senin ellerin de kötü duruyor. Niye öyle duruyor? Şunu ver bakayım ya.
Ah deli sevgilim, ah benim depresyon güzelim.
Biraz daha duruyor.
Hadi gel döndür beni, bir gülüşüne bakar.
<laughs> Arkadaşım diyor ki
Tamam.
fazla mesai yapmalı diyor bir marangoz elleri için diyor.
Öyle yaptım zaten, bir saat sürdü. 15 dakikalık iş.
Hadi ya.
Booking.com
Tabii canım.
Özür diliyorum ama mal bu.
uygulamasında sizin için mükemmel kiralık tatil yerini bulduk.
Önemli değil. Ama kötü olmuş yani.
<gasps>
Şöyle şöyle et çıktı ya.
Yüzlerce filtre arasından seçim yapın ve kolaylıkla rezerve
E çıkar tabii canım, biz ya abi hayvan gibi çalışıyoruz.
Ama sen normal erkek ellerinde de öyle de devamlı yaptırsan bu kadar çıkmaz.
edin. Uygulamayı hemen indirin.
Umut, fiyat listesini gönderiyorum kardeşim. Dur. Geliyor.
Experience professional options trading with Interactive Brokers.
Bitti. Görüşürüz. Yorum yapmayı unutmayın.
Rated best for advanced options.